Değerli velileri ve tekvandocu öğrencilerim, geleneksel kahvaltımızın ikincisine hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi sporun yanında sosyal aktivitelerimiz de olacak. Ne yazık ki pandemi dolayısıyla gerçekleştiremedik ama bundan sonra tiyatro, sinema beraber yapıp özellikle bunu yılda 3 defa kahvaltı, bir de piknik yapmayı düşünüyoruz. Bir defa da bu gibi aktiviteler esas bizi birbirimize kaynaştıracak. Yakınlaştıkça önyargılarımızdan uzaklaşacağız. Ve uzaklaştıkça biliyorsunuz insanlar önyargı geliştirir ama ben öyle dayanışma, paylaşma ruhunun geliştiği yerlerde bizim daha iyi aydınlık yarınlara ulaşacağımıza inanıyoruz.
Karan bay bay et amcaya. Karan.
Yeter ki bu değerlerimizi unutmayalım ve bu değerlerin bugünlerde gerçekten aranır olduğunu da biliyoruz.
Al bunu iç.
Pandemi öncesi daha beraber olabiliyorduk.
Şey de mi içmeyeceksin? Meyve suyu.
Pandemiden sonra da inşallah bu bizim ilkimiz olsun. Bir araya gelmelerin devamı da gelecektir. Teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Sizin masayı çok fakir gördüm.
Hoş geldiniz tekrar.